Artuk Bey'in ayrılmasından sonra Diyarbakır muhasarasını oğlu Zaimüddevle'nin idaresine bırakan Fahrüddevle, kendisi mahiyetinde Hacı Altuntak, Ayaz, Tek, Seyfüddevle Sadaka, Humartaş ve Çubuk Bey olduğu halde bölgenin diğer önemli merkezi olan Meyyafarikin'i kuşatmaya gitti. Muhasaranın uzaması üzerine bir kısım kuvvelerini Mervanilere ait diğer beldelerin zaptı için gönderen Fahrüddevle, kendisi de kışı Siirt'te geçirdi. Bu sırada mahiyetindeki Seyfüddevle Sadaka, Ayaz ve Türşek'in de ordudan ayrıldıklarını görüyoruz. Bu ayrılışın Sultan Melik'in Müslim'i tedip için gelişi ve sonra da kardeşi Tekiş'in isyanı dolayısıyla İsfahan'a dönüşü ile ilgili olmalıdır. Diyarbakır ve Meyyafarikin haricinde hemen bütün kale ve şehirleri düşmüş olan Mervanoğulları'nın bu iki müstahkem merkezine karşı yürütülen kuşatma bin seksen beş baharında giderek ağırlaştırıldı. Dışarıyla bağlantısı kesildiği için büyük sıkıntıya düşen ve bu sebeple şehrin Hristiyan ve Müslüman halkı arasında gittikçe büyüyen anlaşmazlık yüzünden Müslümanlar şehri teslime karar verdiler. dört Mayıs bin seksen beş tarihinde Zaimüddevle Diyarbakır'a girdi. Bunun üzerine Diyarbakır'a gelen Fahrüddevle, işleri tanzim ettikten sonra yeniden Meyyafarikin'e döndü. Bazı araştırmalarda Fahrüddevle'nin Diyarbakır'da yaptığı düzenleme ve tayinlerden söz edilirken, Çubuk Bey'in Şıhneli'ye tayin edildiği kaydediliyorsa de, bu husus kısa bir süre sonra Meyyafarikin'e yapılan tayinlerle alakalıdır. Bir yılı aşkın bir süredir devam eden Meyyafarikin kuşatması da, nihayet Sadüddevle Gevherai'nin muhasaraya katılmasıyla, şehrin iyice tazyik edilmesi sayesinde neticelendi. otuz bir Ağustos bin seksen beş tarihinde Selçuklu ordusu şehre girdi. Fahrüddevle, Nasriddevle'nin Hristiyan veziri Ebu Salim'i tevkif edip, Mervanoğulları'nın bütün hazine ve mallarına el koydu. Bu savaşta çok sıkıntı çeken halka erzak yardımı yaptı. Diyarbakır eyaletinin fethinde pek çok hizmetlerini gördüğü Çubuk Bey'i, Meyyafarikin şıhneliğine tayin ederek emrine üç yüz asker verdi. Fahrüddevle ayrıca Çubuk Bey'e Harput ve havalisini ikta etti. dört. Kurzahil Savaşı'nda Çubuk Bey. Çubuk Bey'in bin seksen beş yılında daha Harput ve havalisinde fetihlere girmeden önce bölgede cereyan eden bazı olaylarda önemli roller oynadığını görüyoruz. Bu hadiselerin ilki, bundan önceki bahislerde de kendisinden söz edilen, Irak ve Kuzey Suriye'de çok geniş bir sahada hüküm sürmekte olan Şerefüddevle Müslim ile Türkiye Selçuklu hükümdarı Süleyman Şah arasında cereyan eden Kurzahil Savaşı'dır. Süleyman Şah, Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurduktan sonra, önceleri daima Bizans topraklarına yönelen bir fetih siyaseti gütmüş, bin seksen bir yılında imparatorla yaptığı anlaşma ile de Drakon Çayı'nın doğusundaki Anadolu toprakları üzerinde hukuki olarak hakimiyetini kabul ettirmeye muvaffak olmuştu. Ancak bu tarihlerde Malazgirt Savaşı'ndan sonra Bizans'ın içine düştüğü buhrandan yararlanan bazı Ermeni sergerdeleri de Çukurova'dan Doğu Anadolu'ya kadar uzanan geniş bir alanda küçük derebeylikler kurdular. Bunların başlıcası, diğer Ermeni hakimlerini de bertaraf etmek suretiyle Harput'tan Tarsus'a kadar uzanan bölgede Filaretos'un kurduğu derebeylik idi. Filaretos'un varlığı Bizans ile.
Sulh yaptıktan sonra Anadolu'da milli birliği kurmayı, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan İslam dünyasına ulaşmayı hedefleyen Süleyman Şah için büyük bir engel teşkil ediyordu. Bu sebeple İmparatorla yaptığı sulhun sağladığı emniyet ortamı içerisinde rahatlıkla doğuya yöneldi. bin seksen iki yılında Tarsus'tan başlayarak ertesi sene Adana Misis, Anazarba ve bütün Çukurova'yı hakimiyeti altına aldı. Son derecede kaypak bir siyaset takip eden Filaretos ise varlığını sürdürebilmek için Müslim'e, Tutuş'a ve Melikşah'a ayrı ayrı yaranmaya çalışıyor. Fakat Süleyman Şah'ın fetihleriyle içine düştüğü tehlikeyi anlayarak Melikşah'ın huzuruna çıkıp zahiren Müslümanlığı da kabul ederek hakimiyetini onaylatmaya muvaffak oluyordu. Ancak onun şehirden ayrılmasını fırsat bilen ve zulmünden bıkmış olan Antakya ahalisi, Süleyman Şah'ı şehri teslim almak üzere davet ettiler. Bunun üzerine ülkesindeki işleri süratle tanzim eden Türkiye Selçuklu hükümdarı aynı süratle Antakya'ya vardı. on bir Aralık bin seksen dört tarihinde şehri fethetti. Fakat bu durum, Türkiye Selçukluları ile Büyük Selçukluları hem hudut yapıyor ve iki aile arasındaki rekabeti daha da alevlendiriyordu. Buna rağmen ilk çatışma doğrudan Büyük Selçuklular ile değil, onların tabilerinden olan Şerefüddevle Müslim ile vuku buldu. Zira Antakya şehri, Filaretos'un idaresinde olmakla birlikte Müslim'e yıllık haraç ödemek durumundaydı. Bölgede bir Arap birliği tesisine yönelik olarak sürekli toprakların genişleten Müslim, bu emrivaki karşısında hemen harekete geçti. Süleyman Şah ile Müslim arasında cereyan eden olaylar, nihayet bir savaş ile neticelendi. İki ordu, yirmi üç Haziran bin seksen beş tarihinde Halep'le Antakya arasında Afrin çayı üzerinde Kurzahil denilen yerde karşı karşıya geldi. Müslim'in ordusunda Arap ve Ermeni kuvvetleri yanında Türkmen askerleri de bulunuyordu. Kaynakların ifadelerine göre Müslim'in ordusundaki Türkmenlere Çubuk Bey kumanda ediyordu. Daha savaşın başlangıcında Çubuk ve mahiyetindeki Türkmenlerin Müslim'i terk ederek Süleyman Şah tarafına geçmeleri Arap askerlerinin bozguna uğramasına sebep oldu. Yanında birkaç yüz kişilik kuvveti kalan Müslim ise savaş meydanından çekilmek isterken Türkmen askerlerinin mızrak darbeleriyle can verdi. Bu konuda Sibt İbnül Cevzi ve İbnül Esir'in anlattıklarından Çubuk Bey'in Kurzahil Savaşı'nın kazanılmasında büyük hizmetinin olduğu anlaşılıyor. Ancak Diyarbakır bölgesinin fethiyle ilgili olaylar hatırlandığında onun Kurzahil Savaşı'na katılması hususu tartışılması gereken bir konu olarak ortaya çıkmaktadır. Zira aynı tarihlerde Büyük Selçuklu ordusunun Meyyafarik'in muhasarası da bütün şiddetiyle devam ediyordu. Diyarbakır kuşatmasının başladığı Temmuz bin seksen dört tarihinde orada bulunduğunu katı olarak tespit ettiğimiz Çubuk Bey'in yirmi üç Haziran bin seksen beş tarihinde vuk bulan Kurzahil Savaşı'nda yer alması biraz şaşırtıcı görünmektedir. Bununla birlikte Sibt İbnül Cevzi'nin verdiği bazı ayrıntılar kısmen durumu aydınlatmaktadır. Buna göre Müslim, bu savaşta kendisine yardım etmesi için Çubuk Bey'e çokça mal vererek onunla dostluk kurdu.
Müslim'in bu yardım için aralarında eskiye dayanan bir münaferet olan Çubuk'u seçmesi, hiç şüphesiz onun Diyarbakır önünde tecrübe ettiği cesareti ve Büyük Selçuklulara tabi bir Türkmen beyi olmasından kaynaklanmaktadır. Çubuk Bey, kendisine sunulan kıymetli hediyelerin cazibesi yanında, belki de Artuk Bey'in Süleyman Şah'a karşı duyduğu gibi bir öfkeyle, geçici bir süre Meyyafarik'in muhasarasından ayrılarak Kurzahil Savaşı'na katılmıştır. Ancak daha harbin başlangıcında, milli hislerinin etkisiyle mi, yoksa Müslim'e karşı duyduğu şahsi kinin etkisiyle midir bilinmez, onu terk ederek Süleyman Şah'ın tarafına geçmiş, bu hareket, bazı Arap kuvvetlerinin de Müslim'den ayrılmasıyla, hezimetine ve ölümüne sebep olmuştur. Netice olarak, Çubuk Bey'in bölgede cereyan eden iki önemli hadisede, birbirine çok yakın tarihlerde yer almasında, göze çarpan tuhaflığı, Melikşah'tan, kendi tabilerinden olan Müslim'e, Türkiye Selçuklu Sultanı'na karşı yardım emri almasıyla ilgili olabileceği de ileri sürülebilir. Bu olaydan hemen sonra Çubuk Bey'in, Süleyman Şah'ın, dolayısıyla Türkiye Selçuklu Devleti'nin hizmetine girdiğini düşündürecek herhangi bir delil mevcut değildir. Aksine otuz bir Ağustos bin seksen beş tarihinde, Fahrüddevle tarafından emrine üç yüz asker verilmek suretiyle Meyyafarik'in şihneliğine tayin edildiğini bildiğimize göre, onun Kurzahil Savaşı'ndan hemen sonra Meyyafarik'ine döndüğüne şüphe yoktur. Çubuk Bey'in buradaki faaliyetlerine dair, elimizde bundan başka bilgi olmamasına rağmen, bir müddet buradaki görevini ifa ettikten sonra, yeni ikta bölgesi olan Harput'un fethine giriştiğini söylemek yanlış bir tahmin olması gerek. Fakat yukarıda ifade edildiği gibi, Çubuk'un Süleyman Şah'ın tabiyetine girdiğini gösteren hiçbir vesikaya sahip değiliz. Bununla birlikte, Müslim ile arasında cereyan eden ve onun ölümüyle neticelenen savaştan sonra, Süleyman Şah'ın Halep'i muhasarasıyla bir kere daha ortaya çıkan Büyük Selçuklu Türkiye Selçuklu rekabetinin sebep olduğu çatışmada, Çubuk Bey'in savaşın başlangıcında Süleyman Şah'ın yanında yer aldığına dair bazı yorumlara da rastlıyoruz. Buna göre, Süleyman Şah Halep'i kuşattığı sırada, şehrin hakimi Suriye Meliki Tutuş'u, şehri teslim almak üzere davet edince, iki ordu arasında savaş kaçınılmaz bir hale gelmişti. beş Haziran bin seksen altı tarihinde Halep yakınında, Ayn Seylem mevkiinde meydana gelen savaşta, onun safında yer alan Çubuk ve Türkmenler, Türkiye hükümdarını terk ederek yenilmesine sebep oldular. Bu görüşe göre, Diyarbakır'ın fethi sırasında Harput'u ikta olarak alan Çubuk'un, bu tarihten sonra orada bulunması, onun Süleyman Şah'ı terk ve Büyük Selçuklular tarafına iltihak etmesinde hiçbir tereddüte mahal bırakmaz. Süleyman Şah'ın bu savaşta, bazı kuvvetlerince terk edildiği kaynaklarda da belirtilmesine rağmen, Çubuk'un bu savaşta herhangi bir rolü olduğuna işaret etmezler. Selçuklu tarihçisi Osman Turan'ı bu kanaate sevk eden sebep, Çubuk Bey'in Kurzahil Savaşı'nda Süleyman Şah'ın tarafına geçmesinden hemen sonra Meyyafarikin'e dönmesinin ve Şıhneli'ye tayin edilmesinin dikkatten kaçması olmalıdır. Beyliğin kuruluşu ve Çubuk'un bundan sonraki faaliyetleri.
bir. Harput'un Çubuk Bey'e ikta edilmesi ve beyliğin kuruluşu. Fahrüddevle Cüheyr'in valisi bulunduğu, Diyarbakır eyaleti sınırları içerisinde bulunmayan, fakat bu eyalete hem hudut olan Harput'un, Mervanoğulları ülkesinin zaptı sırasında Selçuklu topraklarına katıldığına dair hiçbir bilgiye rastlanmamaktadır. Buna göre, bu tarihte Ermeni Pilaretas'un idaresinde bulunan Harput ve havalisi, Çubuk Bey'e fethedilmek üzere ikta edilmiştir. Ayrıca Çubuk Bey'in Malazgirt Zaferi'nden sonra, Anadolu'daki fetihleri sırasında evvelce tanıdığı bu çevrede bazı faaliyetlerinin olduğu ve Diyarbakır eyaletinin zaptında gösterdiği yararlılıklar dolayısıyla taltif edilirken, Harput'u kendisinin istemiş olabileceği de tamamen ihtimal dışı değildir. İbnül Ezrak, Harput'un Çubuk Bey'e ikta edildiğini kaydetmekle birlikte tafsilata girmezken, bu konudaki ayrıntılı malumatı da İbnül Esir'den öğreniyoruz. Buna göre, Harput, Antakya ve Urfa'ya da hakim olan Ermeni derebeyi Filaretos'un elindeydi. Türkiye Selçuklu Sultanı Süleyman Şah'ın, Tarsus'tan başlayıp Antakya'ya kadar Filaretos'a ait birçok yerleri fethetmesi, Fahrüddevle Cüheyr idaresindeki Büyük Selçuklu ordusunun da Diyarbakır eyaletini ele geçirmesinden sonra Harput stratejik bakımdan zor duruma düştü. Topraklarının çoğunu kaybeden Filaretos, Harput'a gerekli yardımı ve ikmali yapamayınca Çubuk Bey burasını onun elinden aldı. İbnül Esir bu hadiseyi, Çubuk'un oğlu Muhammed'den bahisle bin yüz altı ve bin yüz yedi yılı olayları içerisinde zikretmiş ve tarih bildirmemiştir. Ancak Meyyafarik'in şıhneliğine tayin edildikten sonra Selçuklu idaresinin yerleşebilmesi için bir müddet burada görev yapmış olmalıdır. Buna göre Harput'un Çubuk Bey tarafından fethinin en erken bin seksen yedi yılı baharında olduğu tahmin edilmektedir. Yine İbn Esir'in anlattığına göre Çubuk Bey Harput'u Filaretos'un elinden aldıktan sonra yine Harput yakınındaki başka bir kaleyi de ele geçirmiştir. Müellif herhangi bir ipucu vermediği için neresi olduğu tahmin edilemeyen bu kale, Rumlardan Efrenci adlı birisinin idaresinde bulunuyordu. Kaynağımıza göre Efrenci yol keser, birçok Müslüman öldürürdü. Bunu duyan Çubuk Bey ona hediyeler göndererek dostluk ve yardımlaşma teklifinde bulundu. Hatta Efrenci'nin güvenini kazanabilmek için ona malum faaliyetlerinde yardımcı olmak üzere kuvvet dahi göndermişti. Efrenci de aynı şekilde Çubuk Bey istediği zaman yardım ederdi. Nihayet onu ortadan kaldırmaya karar veren Çubuk Bey, ondan ele geçirmek istediği bir kalenin zaptı için adamlarını göndermesini istedi. Sonra Efrenci'nin gönderdiği adamları bağlatarak onun hakimi olduğu kalenin önüne getirdi. Kalenin ileri gelenlerine, eğer Efrenci'yi bana teslim etmezseniz, vallahi bunların boyunlarını vurur, kaleyi de silah zoruyla alıp hepinizi öldürürüm, diye haber gönderdi. Onlar da korkudan kale kapılarını açıp, Efrenci'yi Çubuk Bey'e teslim ettiler. Çubuk Bey, Efrenci'nin derisini yüzüp öldürdükten sonra, bütün servetine el koyup kaleye de hakim oldu.